Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta oynanan UGC Süper Lig futbol oyunu oynuyorum. Ama videoma başlamadan ilk önce videoma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm yorumlarınıza kalp göndereceğim. O zaman hadi geçelim. Taraf üst taraf. Bakalım takımlara. Barcelona ve Real Madrid. Ay şey işte. Ben Barcelona'yı seçeceğim. Barcelona. Burayı seçemiyorum. Seçemiyorum. Aa. Ay gol attılar. Ne ara? Ben buradayım. Ben neden zıplıyorum? Ver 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 ver. Kanka ver kanka. Kanka pas pas kanka pas. Gol olmaz ki biliyorum. Kanka ver kanka ver kanka ver kanka ver. Vur vur. Gol attım gol attım gol attım gol attım. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi gol attı. Arkadaşlar Icardi gol attı. İlk ben gol attım. Ben. Kanka pas kanka pas kanka geliyor. Kanka arkanda arkanda vur ulan vur. Vuracaksan vur artık. Oo, Asa 90'dan vurdu. Bak buradayım ben. Selamun aleyküm mesela. Ya bir dur da kendimizi de göstererek ekranda. Sen nasıl birisin ya? Oy oy ya. Kanka bak hep sen atıyorsun, bana ver. Gol diye maalesef. Arkadaşlar şurayı ben ikinci gol atmak istiyorum da. Şu an 3-2. Ben girmediğimde 3-3.
Of. Az önceki bunlar gol atmasaydı Manchester United Galatasaray maçındaki gibi olacaktı. Ya ama olmaz ya, olmaz. Ben çalım koydum. Sana bir el ver, el ver, el ver, el ver. Oradan vuramazsın tabii ki de. O nasıl bir vuruş? Icardi gol, Icardi. Mauro Emanuel Icardi. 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 Mauro Icardi. Icardi ikinci gol attı. Icardi. Mauro koşuyor. Mauro, Mauro, Emanuel. Ver, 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 ver. Kalecimiz mi çıktı bizim? Bittik. Osa. Ver, ver. Buradayım, buradayım. O ne lan? Ya arkadaşlar vermiyor. Verdi. Lan alamadım. Tut tut. Çektim. Ya. Ya verdi ya. Pasın attı attı. Kaybettik. Gol yedik. 4-4 maalesef. Bu ne lan? Siz ne yapıyorsunuz? Amına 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 amına. 4-4. Maç berabere bitti arkadaşlar. Hadi hadi oyuncular yerlerine gidiyor. Bir tek ben yürüyorum orada. Yeni bir takım seçeceğiz. Hadi hadi hadi. Bu. Kaleci. Hayır. <laughs> Kaleci oldu. 7 numara. Kerem Aktürkoğlu. Neden ben 7 numarayım? Ay ne, bir dakika, neden kaleciliği seçtim ben? Ben kalecilik seçmeseydim iyiydim. Bir şeye bakacağım.
Ben bunu seçsem ben bunu seçebilir miyim? Al başladı maç.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Ben kalede çok kötüyüm.
Last season, these two teams were on fire, and if they continue their excellent form into the new season.
Gittim ya, gittim. Al kale burada. Oyundaki ilk golü %100 ben yiyeceğim. Bu ne? O Icardi, Fernando, Muslera. Uy, kurtar. Kurtardı bile. Oy, kurtardım. Kurtardım. 45 puan aldım. Geliyor. Ya. Al ya. Kaleciliği seçmesi miydim? Geliyor, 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 geliyor. Top nerede göremiyorum. Ana gol yedim. Yok aldık. Oy. İki kere çalım soktu. Getirme topu, getirme, getirme, getirme. Hadi vur. Gol. Gol. Arkadaşlar gol attık. Selamünaleyküm abi. Robux musun? Benim ne günahım var? Ben neden Roblox değilim? O nasıl bir vuruş? Demek ki Rovasat'ı çekecektin. Bittik. Uy. Ya olmaz, olmaz ya, olmaz ya. Olmaz böyle ha. Saymıyorum. Saymıyorum böyle ha, olmaz.
Böyle maç sürecekse ooo. Topu şu an görüyorum. Hayır. Gol yedik. Top orada. Onlar aldı yine. Arkadaşlar biz %100 kaybedeceğiz. Şu an 2-1 maç dönüyor, çok kötü. Söyle, böyle, söyle, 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 söyle. Gol, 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 gol. Aa, ana adamı kendi kalesine gol atmış. Hayır. Rövaşata çekemezsin. Çek. Nereye gidiyorsun ya? Ya. Olmadı. Ben oyuncu olacağım. Asın bayrakları. Geliyorum. Hazır. Gol. Selam. Adama el sallıyor. Hiç umurumda bile değil. O ya of ya of ya. Al gene gol yedik. O tuttu. Bravo. Ya o nasıl bitti? Ver. Ver, buradayım buradayım, ver. Bravo. Ya ben burada. Bu atıyor. Selamünaleyküm abi. Abi. Bak 10 numarayım ben. Mertens. 10 numara Mertens.
Top nerede o zaman? Ha. Vurdu ve kurtardı kaleci. Ya top içinden geçti bildiğin. Ya 4-4 gene aynı bitti maç. Ben de kendimi öldüreceğim, dur. Kendimi göreyim. Aa, ben su içmişsin. Seçeceğim, seçeceğim, seçeceğim. Bu sefer. Biraz sağda bak. Stat dedik de bomboş stat bildiğiniz. Hadi hadi hadi. Galatasaray, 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 Galatasaray. Asın bayrakları. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi. Şeye bakalım. Seçer. Saçın bizi. Cimbom geldi. Cimbom lololo. Arkadaşlar soğan gerçek hayatta da soğan üstümde Galatasaray forması var. Galatasaray formasıyla dolanıyorum soğan üstümde. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray. Cimbomlar asın bayrakları. Onu da tut artık. Ver. Ver uzağa ver. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Ver şunu. Dur. Ver bana, sal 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 bana, sal bana. Sal bana, sal bana, sal bana. Asın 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 asın. Konuşacak hiçbir şey yok. Asın hadi. Ver. At. At at at. Aldı. Kos geriye kos. Ya ver ya. Ya ver. Top nerede Allah aşkına? Hayır. Gol yedik. Tutamaz onu. Uy! Hava.
Bittik bittik biz bittik. Defansa geç. Oy. Nasıl kurtardım ama. İleri ileriye ileriye ileriye. Ona neden ve ya gol yedik. Yok yok. Yeni sistem. Ver. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Okim. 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 Okim çalım soktu. Ok. Okim vurdu ya Okim. Okim ne vuruyor ki? Annem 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 annem. Ok. Ok. Okim. Tut onu. Bravo aslan. Aslanlar. 1-0 Cimbom Galatasaray. Şu an maç 1-0 yeniyoruz. Neymar mı? Adamın adı Neymar. Aldı. Bittik. Bittik. Adam kendi kalesine atmaya çalışıyor. Herhalde takımımız dolu olduğu için atamıyor. Oy. Vurdu. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Adam adam. Ya nereye nereye? Nereye koşuyorsun ha? Nereye nereye? Ver. Oy çalımı soktu. Vur çalımını. Oy iki kişi aynen. Ben alırım topu. Adam kaleci Fernando Muslera olmuş. Herhalde bana atmayacak. Hadi ya at. O attı. Orta mı atacak? Bana orta at, bana at, bana at. Hayır, hayır, hayır. Vur! Gol 2-0. Ben neredeyim? Ha, geliyorum. Selam. Ya el bile sallayamadım arkadaşlar ona. Cimbomlar. Bu maçı kazanır diyorlar. Solum oy çalım soktu ama. Alırdı o top artık. İleriye, ileriye. O ne oğlum, o nasıl gol?
Atamazsın ki bebek. Sal sal. Sal kafaları sal. Öyle bir şarkı bilmiyorum. Uy aldı. Gidiyor. Ver. Ya kaleci tuttu yine. Al gol yedik %100. Olsun. Yine de 2-1 yeniyoruz hala. Ya al gene gol yedik. Ver. Rosat'a çekemezsin hayatta. Hayatta. Hayatta işte çekemez. Kral kaleci. At. Ya atsana o ne? Bak ya bak ya. Atma atma. Sal sal. Sal sal. Aldı. Aldı. Ve derken kupa Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan. Hele şükür kazandık. Cimbomlar. Cimbomlar bu videoya kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kanalıma abone olun.